Selam arkadaşlar, Metin 2'nin yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Suramızla bir Razor keselim arkadaşlar. Kesebildiğim bütün bossları kesiyorum arkadaşlar, çünkü çok para lazım bize. 125 emiş kuşak almam lazım. O yüzden bana yaklaşık bir 150-210 para lazım. O yüzden kesebildiğim bütün bossları kesip para kasacağım. Böyle içeri girişimizi yaptık arkadaşlar. Hem burada çok iyi ETP görevi de yapılıyor arkadaşlar bu arada. Bayağı bir ETP düşüyor. Buradan metni kıralım. Metni 16 kavuruyoruz. Güzel bir hasarımız var. Arkadaşlar Razor'da ETP görevim bitti. Bir görev daha almak için aşağı indim. Karakter attım. Bu arada aşağı inip tekrardan Razor'a girebilirsiniz. Zamanım çünkü orada olduğu için içeride. Tekrardan gidebilirsiniz. Hızlıcana gidelim. Zamanım içeride olduğu için arkadaşlar tekrardan içeri girebiliyorum. Bak girdim. ETP görevimizi almış olduk. Evet arkadaşlar, Razor'u kesiyoruz. Zehir kanama daha vermedim. Bakalım gerekirse veririz. Toplamda 8 sandık atmış arkadaşlar. İyi bakalım, bunları pazar hesabına aktaralım. Açmayacağım. Satmamız lazım. Şimdi arkadaşlar biyolog süresi geldi. Ninjamızdan başlayalım. Lider de bu. Teslim ediyorum. 45 adet kaldı, güzel. Tuğra'mıza geldim arkadaşlar. Bundan da özüt basalım. Bu da Tugis'te teslim ediyorum. 10 adet kaldı, güzel geçti. Diğer ninjamıza geçtik arkadaşlar. Bunu da teslim ediyorum. Verdim bakalım. Bitti. 40 adet kırmızı dal topladık arkadaşlar. Şimdi taşını teslim edip bu da lidere geçecek arkadaşlar. Gidelim taşını alıp gelelim. Bize ne lazım? Orman ruhu taşı lazım arkadaşlar. Buradan pazar map'ine geldim arkadaşlar. Suramızda 40 M'miş en ucuzu. 40 M'den çekelim. Aslında gidip kendimize düşürebiliriz ama uğraşmak istemiyorum. 40 M'den aldık. Hazır buraya gelmişken aslında bu ruh kemerimizin şeyini açalım. Taş eklemek için yer açalım arkadaşlar. Evet, bir tane geçirdik arkadaşlar. 2 adet daha yer açmamız lazım. Şöyle 2 tane daha alıyorum. Umarım yakmaz. İlkini geçirmişti. İkinci attım, geçmedi. Üçüncü de geçmedi. Hayda. Bir de pahalıymış bu da ya. Bir tane daha alıyorum. Hadi siz geçin bari. Bu da geçmedi. Bir tane daha attım. İkinciyi de açtık. Bir tane daha aldık. Şöyle yerini değiştirelim. Gene geçmedi. Hadi şimdi geçer misin? Geçti. Güzel. Bir de 3 tane de kızıl alev taş alıyorum arkadaşlar. Bu da tanesi 22M. Hasarımız biraz artması için şey yapıyorum arkadaşlar. İkinci de geçirdik. Hadi üçüncü. Çok güzel. Buradan ekstra bize 3 canavar daha geldi.
Şimdi geldik, aldığımız taşı ninjamıza verelim. Biyoloğunu teslim edelim. Taşımıza teslim ettik. Gidelim. Ödülümüzü alıp gelelim arkadaşlar. Evet, buradan da ödülümüzü alıyoruz. Bize ne verdi? %10 dayanıklılık verdi arkadaşlar. Bu da bayağı bir etkileyen bir şey. Diğer karakterlere karşı %10 daha yani dayanıklı olacağız. Yeni biyolog için de karakter atıp gelmemiz lazım. Şimdi yeni biyologumuza geçiyoruz arkadaşlar. İlkini teslim edelim. Bakalım geçecek mi? Çok güzel. 49 adet kaldı. Lidere de geçmiş olduk. Son olarak da iki şamanımız kaldı. Bir tanesi kritikçi. Bununkini teslim ediyorum. 7 adet kaldı şeytan hatırasında. İyileştirmeci şamanımıza geldik. Bunun da şeytan hatırasında. Teslim ettim. Geçmedi. Arkadaşlar suramızın şöyle bir kaskı var. 15 rüzgar, 15 ateşli. Bu bazı yerlerde çok işime yarıyor. O yüzden bunu bir basmaya deneyeceğim. Şöyle kutsama kağıdıyla artı 5'e bir atalım. Geçti. Artı 6'ya atalım. Kurbağa dili istiyor. O da geçti. 7'ye de parşömenle atalım. O da geçti. 8'e de parşömen atalım. O da geçti. 9'a da demirci atalım arkadaşlar. Arkadaşlar hiç yanmadan 9'a bastık ya. Gerçekten mükemmel ya. Hiç yanmadan 9'a bastık. Gidelim suramıza verelim. Şöyle suramıza teslim ediyorum arkadaşlar. Yeni kaskımıza hayırlı olsun. 15 rüzgar, 15 ateş, artı 9. Şimşekli 9 kaskımızla basmıştık. O da işimizi görüyor. Hem buradan da rüzgar ateş aldık. Süper oldu ya. Şimdi bir razor keseceğim. O yüzden bu kaskımızı takacağız. Evet arkadaşlar, geldik bir tur daha razor kesmeye. Bir öncekine göre hasarımız birazcık da arttı. Çünkü ayarladık. O yüzden hasarımız biraz daha arttı. Bir de mano kullanıyorduk. Onu da değiştirdik. 5 canavar da buradan geldi. Yaban domuzuna biniyoruz. O yüzden bir tık daha hasarımızı arttırdık. Daha seri bir şekilde kesiyoruz. Şu an zehirsiz, kanamasız Razor'u kesmek üzereyiz. Şu an boss'umuzu kestik. Sandıklarımızı yerden alalım. Arkadaşlar geldim pazar alanına. Bir daha kuşak denemesi yapacağım. Şöyle bir iki tane alalım. Bir tanesini bu suradan basacağım. Bir tanesini de şamandan basacağım. Şamanın şansı var gibi sanki. Denemek istiyorum. Önce ilkini bu suradan atalım arkadaşlar. Kuşağımız üstte. Bak kaç defa denedik, geçirmedi. Hadi bakalım bu sefer geçirebilecek miyiz? Böyle kombinasyon diyorum. Kuşağımızı koyduk. 18'i sallayalım. Hadi lan bir geçiverdi be.
Şöyle basıyorum arkadaşlar. Yandı. Geçmedi. Şimdi şamandan deneyelim bir de. Geldik şaman hesabımıza. Hadi bakalım şaman. Senin şansın var gibi sanki. Kombinasyon. Evet. Hadi be. Böyle tam bastım. Maalesef yine geçmedi. Çok zarara sokuyor bu kuşak ya. Gerçekten aşırı derecede zarara sokuyor. Geldik ninja hesabımıza. Arkadaşlar aklıma bir şey daha geliyor. Bu ninjamızın şöyle bir kuşağı var. Çöp yani, üste atmalık kuşak. Yani üste atılmalık bir kuşak. Diyorum ki acaba bir de ninja'dan mı denesek? Direkt 25 emiş gelirse var ya, o 20 emişin 25 olma olasılığı var. Direkt şu yayı var ya, direkt emdireceğim. Ama gelirse tabii. Bir deneyelim ya, bir deneyeceğim ya. Bu kuşam zaten bir vasfı yok bu hesapta. Çıkaralım şöyle. Buradan da alalım kuşağımızı. Böyle kuşağımızı alıyoruz arkadaşlar. Bir 25 gelirse var ya, direkt şu yayımızı emdireceğiz. Direkt hayırlı olsun diyerekten kullanacağız. Hadi be, geçer misin be? Bir kere de bir geçtiğini görelim ya. Hadi lan. Hadi yapsan sen yaparsın ninja. Hadi bakalım. Geçip 25 emiş olacak. Alt tarafı 25 emiş ya. Bu kadar zor olmamalı. Tamam bastım. Yine geçmedi. Tam bu sefer ninjamız kuşaksız kaldı. <laughs> Arkadaşlar gittim biraz daha kuşak aldım. Gene deneyeceğim. Çünkü inanıyorum. Geçeceğine inanıyorum. Geçip 25 emiş gelecek arkadaşlar. İnanmak başarmanın yarısıdır diyerekten deniyoruz bakalım. Kombinasyon. Şöyle sıradan bir deneyelim. Gene 20. Bir daha bastım. Geçti. 21 oldu ya. Lan geçtin geçtin 21 mi geldi ya? Son paramıza verdik arkadaşlar. Bir wonumuz kaldı. Herhalde bu da geçmezse iflas ediyoruz. Birkaç gün herhalde videoya gelmez. Para kasmamız lazım. Böyle kombinasyon 25 21 emişte kaldı. Tekrardan deniyoruz. Bastım 21. Bastım gene 21. 23 oldu. Çok güzel. Bir daha bastık. 23'te kaldı. Şu an kuşağın ederi 30 won.
Totalde biz 120 won falan harcadık. Üste atmalık kuşak bayağı bir attık yani. Yayın dışı falan derken 120 wonluk bir üste attık. Şu an eder de 30 won desek şu an 90 won zarardayız. Neyse bakalım, devam edeceğiz. Yapacak hiçbir şey yok. 25 yemiş kuşak da alamıyoruz. Şu an pazarda 180 won, 180 won'dan başlıyor. Düz 25 yemişleri. Biz ise şu ana kadar 90 won harcadık. Yani kuşan ederiyle söylüyorum. Aslında 120 wonluk falan üste attık. Zarar olaraktan 90 won zarar. Neyse bu videomuzu da burada bitirelim arkadaşlar. Herhalde bir süre bir videoya gelmez. Birazcık para kasmamız lazım. Kanala abone olmayı ve bir beğeni bırakmayı unutmayalım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.